Dün bir takipçimiz beni ziyarete gelmiş. Fakat ben evde yoktum. Abime ulaşmış ve abimle beni aradılar. Takipçimizin bulaşık makinesi bozulmuş ve motorunu söküp bana getirmiş. Bulaşık makinesini inceleyen kişi problemin motorda olabileceğini söylemiş. Bana telefonda anlattı. Ben de motorlarla aslında bobinajcı ilgilenir. Benim yapabileceğim pek bir şey yok dedim. Fakat ben motorun yanık olup olmadığından emin olamadım. O yüzden sana bıraksam sen kontrol edebilir misin dedi. Öyle diyorsan tamam, kontrol ederim dedim. Motorun genel olarak gözle kontrolünü yaptığımda üzerinde herhangi bir yanık yoktu. Kondansatöründe patlak da yok. Poşetin içerisinden iki tane daha kondansatör çıktı. Kondansatörlerin patlak olabileceğini düşünüp yanına iki tane daha kondansatör koymuş. Şimdi hem motoru hem de kondansatörleri teker teker kontrol edeceğim. Motor gördüğünüz gibi pırıl pırıl, sanki yeni gibi. Pompasının pervanesinden parmağımla döndürmeye çalıştığımda herhangi bir sıkışıklık yok. Çok rahat bir şekilde dönüyor. Arka taraftaki milinden bile rahatlıkla döndürebiliyorum. Ölçü aletimi diyot konumuna alıp motorun enerji girişlerini kontrol ettiğimde ölçü aletim bir değer verdi. Sargı normal gözüküyor. Şimdi gövdeye kaçak olup olmadığını kontrol ediyorum. Probu motor sargısının bir ucuna değdirdikten sonra diğer ucunu ise motorun gövdesine değdiriyorum. Daha sonra diğer kabloyu da aynı şekilde motorun gövdesinde kaçak olup olmadığını kontrol ediyorum. Herhangi bir kaçak yok. Motor sağlam gözüküyor. Şimdi kondansatörü test edeceğim. Kondansatörü test edebilmek için üzerindeki bağlantıları çıkartmam gerekiyor. Kondansatörün etiket değerinde yazan 2.5 mikrofarad. Buna göre ölçü aletimi ayarlamam gerekiyor. Ölçü aletinin kırmızı probunu kondansatör ölçmemi sağlayacak girişe bağlıyorum. Üzerinde CX yazıyor. Kondansatörün uçlarına değdirdiğimde ölçü aletinin ölçemeyeceği bir değer gösterdi. Kondansatör 2.5 mikrofarad'tı. Ben ise ölçü aletinde 2 mikrofarad'ı seçmişim. Şimdi kademesini yükseltip tekrar ölçüm yapıyorum. Gördüğünüz gibi 2.46 mikrofarad gösteriyor. Anlaşılan o ki bu kondansatör de sağlam. Hazır ölçmeye başlamışken diğer kondansatörleri de test edeyim. Hangisinin sağlam, hangisinin bozuk olduğunu da öğrenmiş olalım. Bu kondansatörde de yine 2.5 mikrofarad yazıyor. Ölçü aletiyle bu kondansatörü kontrol ettiğimde hiçbir değer okuyamadım. Yani bu kondansatör bozuk. Diğer kondansatör ise epeyce hırpalanmış. Üzerindeki etiket bilgileri de silinmiş. Ama kondansatörün üzerine 4 mikrofarad okuyabildim. Ölçü aletimle kontrol ettiğimde ise yine aynı şekilde 4 mikrofarad değerini okuyabildim. Yani bu kondansatör de sağlam. Soket uçlarının bağlantı noktalarını bantlamışlar. Acaba burada problem olabilir mi diye teker teker bağlantıları kontrol ettim. Bağlantılarda herhangi bir problem yoktu. Ben de üzerine makaron takarak biraz sağlamlaştırmaya çalıştım. Aslında bu motorda kesinlikle hiçbir problem yok. Ama yine de emin olmak için çalıştırıp test edeceğim. Motora enerji verebilmek için bir soket hazırladım. Soket bağlantılarını motora yaptıktan sonra enerji vererek test edeceğim. Bu bulaşık makinesi motorunu test edebilmek için Ender'den yardım istedim. Ender ben ne yapacağım dedi. Sen dedim motoru tutacaksın, ben de fişi prize takacağım. Ben korkarım bu işten ya çarpılırsam dedi. Tamam tamam dedim, o zaman sen fişi tak ben tutayım motoru. Bulaşık makinesi motorları çamaşır makinesi motorları kadar darbeli çalışmıyor.
O yüzden aslında bu motorları test etmek çok basit. Ama yine de tecrübe gerektiriyor. Çünkü üzerindeki metalden değil, ön taraftaki plastik pompadan tutuyorum. Ender fişi prize taktığında motor direkt çalışmaya başladı. Herhangi bir şekilde darbe de oluşturmadı. Ender plastik tarafından tutacağımı söyleseydim ben tutardım zaten dedi. Motorun sargı uçlarını ve kondansatörünü de ölçtükten sonra zaten söylemiştim. Bu motor sağlam. Bulaşık makinesinde farklı bir problem olabilir. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nasıl anlayacağız bunun çalışmasını? Sağlam olduğunu.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Evet, ne yapacağız?
Sen o motoru tutacaksın.
Tamam.
Elinle.
Elimle mi tutacağım? Tamam.
Yerde yerde.
Ha, tamam.
Sen yerde tutacağım böyle. Ben de fişi takacağım.
Çarpı mı yapsana? <laughs> O da var.